Merhaba arkadaşlar. Nüfus, sınırları belli bir alanda yaşayan insan sayısına nüfus denir. Nüfus bilimi demografidir. Ülkeler nüfusları ile ilgili bilgileri elde etmek üzere nüfus sayımları yaparlar. Geçmişte de bazı devletler nüfus sayımları yapmışlar. O zamanki sayımlardaki amaç asker sayısını ve vergi verecek yükümlüleri öğrenmek iken modern nüfus sayımlarında daha çok nüfusun niteliksel özellikleri öğrenilmeye çalışılır. Bunlar ülkenin nüfus miktarı, eğitim, yaş ve cinsiyet yapısı, çalışan nüfusun ekonomik sektörlere göre dağılımı, kentsel ve kırsal nüfus miktarları, nüfus artış hızı, doğum ve ölüm oranları ve nüfus hareketleri gibi bilgiler. Bunların öğrenilmesindeki temel amaç ülkenin ekonomik ve sosyal alandaki yatırımlarını planlamasıdır. Bu planlamaları yapabilmesi için nüfusun bilgilerine ihtiyaç duyar. Dünya nüfusunun tarihsel değişimine baktığımız zaman 3 büyük sıçrama dönemi olduğunu görüyoruz. Bunlardan biri alet yapımına başlamayla gerçekleşmiş. İkincisi tarımla beraber yerleşik hayata geçilince gerçekleşmiş sıçrama dönemidir. Üçüncüsü ise sanayi devrimiyle beraber gerçekleşmiştir. Avrupa'da özellikle yaşam koşullarının iyileşmesi, tıp alanında meydana gelen ilerlemeler, sağlık ve beslenme koşullarının düzelmesi gibi faktörler nüfusta sıçramalara yol açmış. Dünya nüfusunun alansal dağılışına baktığımız zaman bunu iki faktörün etkilediğini görüyoruz. Doğal faktörler ve beşeri faktörler olmak üzere. Doğal faktörlerin içerisinde iklim, yeryüzü şekilleri, yükselti, bakı ve eğim yönünden, su kaynakları, toprak özellikleri, bitki örtüsü ve coğrafi konumun etkili olduğunu söyleyebiliriz. Beşeri faktörler içerisinde sanayi, tarım, ticaret, turizm, ulaşım, madencilik, idari yapı gibi faktörler nüfusun dünyadaki dağılışını etkiler. Dünya nüfusunun yoğun olduğu yerler içerisinde özellikle Batı Avrupa ve Kuzey Amerika'nın doğusu ekonomik koşulları iyi olduğu için, ayrıca doğal faktörler bakımından da ideal yerler oldukları için nüfusun sık olduğu yerlerdir. Güneydoğu Asya, Güney ve Güneydoğu Asya'da Hindistan ve Çin ülkeleri burada biliyorsunuz. Yine nüfusun yoğun olduğunu görüyoruz. Ekvatoral bölgede de Endonezya nüfusun yoğun olduğu yerlerden biri. Nüfusun seyrek olduğu yerler içerisinde Büyük Sahra Çölü, Arabistan Çölü, Orta Asya'da kuraklık yaşayan yerler, bunların bir kısmı da çöl aynı zamanda. Yine Avustralya'nın ortası ve batısı çöl bölgesidir, nüfus seyrek. Güney Afrika'daki çöller, Güney Amerika'da Ant Dağları'nın olduğu yerler ve yine çöl bölgeleri, Kuzey Amerika'nın batısında dağlık alanlar ve çöl bölgeleri nüfusun seyrek olduğu yerlerden. Ekvatoral bölgede ise Amazon ormanları ve Orta Afrika'daki Kongo havzasındaki ormanlık bölgeler hem sıcak ve nemli olduğu için hem de yoğun ormanlarla kaplı olduğu için nüfusun seyrek olduğu yerlerden.
Kutuplar çevresinde, Kuzey Kutbu'nda ve Güney Kutbu'nda, Antarktika çevresinde de iklim koşullarının elverişsizliğinden dolayı nüfusun seyrek olduğunu yine görüyoruz. Nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerden biri olan ABD'nin doğu kıyılarında iklim koşullarının elverişli olması, ayrıca sanayi ve ticaretin gelişmiş olması nüfusu burada yoğun yapan sebeplerden. Batı Avrupa'da hem iklim koşulları uygun hem yeryüzü şekilleri ideal, sanayisi gelişmiş, toprakları da verimli olduğu için nüfus yoğun. Avrupa aynı zamanda göç alan bir yer, Kuzey Amerika gibi. Güney ve Güneydoğu Asya'da iklim koşullarının elverişli olması, burada muson iklimi var biliyorsunuz. Topraklarının verimli olması, sanayi ve ticaretin gelişmiş olması nüfusu yoğun yapmış. Mısır'da Nil çevresi de çevresinin kuraklık şartlarına rağmen burası Nil'in varlığından dolayı su kaynakları yeterli olan, ayrıca verimli tarım toprakları olan bir yer olduğundan nüfusun yoğun olduğu bir bölge olmuş. Nüfusun seyrek olduğu yerlerde ise ekvator ve çevresinde sıcaklık yıl boyunca fazla ve yağış yıl boyunca fazla olduğu için bitki örtüsü gür ormanlarla kaplı bir yer ve Amazon ve Kongo havzası gibi yerler burada nüfusun seyrek olduğu yerlerden. Çöl bölgelerinde sıcaklık ve kuraklığın yıl boyunca fazla olmasından dolayı nüfusun seyrek olduğunu görüyoruz. İşte Kuzey Afrika'da Büyük Sahra, Güney Afrika'da Kalahari, Orta Asya'daki çöller ve Avustralya'nın orta ve batı kısmındaki çöller buna örnektir. Tundra bölgesinde ise sıcaklığın yıl boyunca düşük olması nüfusu seyrek yapmış. Sibirya'da, Avrupa'nın kuzeyinde İskandinav ülkelerinin kuzeyi diyebiliriz. Kanada'nın kuzeyinde nüfus bu sebeple seyrektir. Kutup bölgelerinde ise Güney Yarımküre'de Antarktika, Kuzey Yarımküre'de Grönland, iklim koşullarının çok elverişsiz olmasından dolayı nüfusun seyrek olduğu yerlerdir diyebiliriz. Yüksek dağlık alanlarda ortalama yükseltinin fazla olmasının bunu iklim koşullarını olumsuz etkilemesi, ayrıca yeryüzü şekillerinin engebeli olmasından dolayı ulaşımın da zorluğunun etkisiyle buralarda yerleşme ve nüfus seyrek olur. Nüfus artışı nüfusun yıllar arasındaki değişimi olarak ifade edebiliriz. Nüfus artışı binde olarak ifade edilir. Doğum ve ölüm oranları arasındaki farkla belirlenir ve doğum ve ölüm oranları arasındaki farka doğal nüfus artışı deriz. Gelişmiş ülkelerde doğal nüfus artış oranları azken az gelişmiş ülkelerde doğal nüfus artış oranları fazladır. Az gelişmiş ülkelerde doğum oranlarının fazla olmasından dolayı bu durum böyledir. Doğal nüfus artışının yanında bir de gerçek nüfus artışı kavramı vardır. Doğal nüfus artışına göç faktörü de eklendikten sonra elde edilen artıştır. Eğer bir ülke dışarıdan göç alıyorsa doğal nüfus artışından daha fazla bir gerçek nüfus artışı yaşanır. Göç veren ülkelerde ise doğal artıştan daha az gerçek nüfus artışı olduğunu görebiliriz. Nüfusun ikiye katlanma süresi diye bir kavram var arkadaşlar. Bu bir ülkenin gelişmişlik seviyesini de gösterir ya da nüfus artış oranlarının az ya da çok olduğunu gösteren bir kavram.
Gelişmiş ülkelerde nüfus artış oranları düşük olduğu için nüfusun ikiye katlanma süresi işte ABD'de 95, Japonya'da 100 yıl gibi örnekler var burada. Buralarda uzun sürer ikiye katlanma. Nüfus artış oranları fazla olan az gelişmiş ülkelerde ise nüfusun ikiye katlanma süresi kısadır. Gelişmiş ülkelerde nüfus artış oranlarının çok düşük olduğunu, hatta bazı ülkelerde burada gördüğünüz gibi eksilerde artış gerçekleştiğini söyleyebiliyoruz. Az gelişmiş ülkelerde veya gelişmekte olan ülkelerde ise nüfus artış oranlarının yüksek olduğu burada da görülebiliyor arkadaşlar. Kenya'da binde 24.6, Nijerya'da binde 19.3 artış oranları gözleyebiliyoruz. Arkadaşlar nüfusun yapısal özelliklerinden biri de yaş gruplarına dağılıştır. Nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı çocuk ya da genç nüfus 0-14 yaş grubu, yetişkin ya da aktif nüfus 15-64 yaş arası nüfus ve 65 üzeri yaşlı olmak üzere 3 gruba ayrılır. Bunlardan 0-14 yaş grubu genç ya da çocuk nüfus olarak kabul edilir. 65 üzeri de yaşlı nüfus kabul edilir. Bu iki nüfus bağımlı nüfus olarak da ifade edilebilir. 15-64 yaş arasında olup çalışan durumunda olan yani aktif olan nüfus bu bağımlı nüfusa bakmakla yükümlü olan nüfustur aynı zamanda ve bu bağımlılık oranının fazla olması nüfus üzerinde aynı zamanda bir yüktür. Çalışan nüfus üzerinde bir yüktür diyebiliriz. Az gelişmiş ülkelerde doğum oranları fazla olduğu için nüfus artış oranları da fazladır. Dolayısıyla genç nüfus oranı 0-14 yaş grubu fazladır arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde doğum oranları az olduğu için 0-14 yaş grubundaki nüfus da azdır diyebiliriz. Yetişkin nüfus az gelişmiş ülkelerde işsizlik oranı fazla olduğu için yetişkin nüfusun içindeki çalışan nüfus oranı az, gelişmiş ülkelerde ise fazladır. Gelişmiş ülkelerde çalışan nüfusun yaş ortalaması da yüksektir. Az gelişmiş ülkelerde ölüm oranları daha fazla olduğu için, sağlık koşulları yeterince iyi olmadığı için ortalama ömür kısadır ve yaşlı oranı biraz daha azdır. Gelişmiş ülkelerde ise doğum oranları az olduğu için, ayrıca ortalama ömür uzun olduğu için yaşlı nüfusun oranı yüksektir diyebiliriz.